Da zor duruyorsun.
Wow. Demek sizin fakirhane burası öyle mi?
İşte burası. Çok şaşıracaklar seni görünce.
Başka ziyaretçin de varmış. Merhaba Yiğit Bey.
Ee, şey biz...
Siz?
Biz şeye geldik, e, halamlara geldik. Ziyarete, Fatih ziyaret etsin diye.
Çok iyi yapmışsınız.
İş disiplininiz gerçekten Almanları kıskandırır Yiğit Bey. Ben Nur'u mesai saatleri içinde meşgul ederek hata yaptım sanırım.
Ee, orası Cahit Bey'i ilgilendiriyor. Kendisi benimle çalışmıyor, Cahit Bey'le çalışıyor. Ona sormak lazım.
Güzel. Cahit Bey'in sizden daha yumuşak bir patron olduğunu tahmin ediyorum.
Tabii.
Ee, bence biz şansımızı daha fazla zorlamayalım. Ben bir an önce kahvemi içeyim, sen de bir an önce işine dön.
Tabii tabii, siz keyfinize bakın. Zaten Cahit Bey de erken çıkacaktı iş yerinden. Kalan vakitte sen de belki İstanbul'u gezdirirsin. Hı?
Aslında fena fikir değil ha.
Peki. Size iyi muhabbetler. Ben hastamı daha fazla yormayayım. Hadi.
Ee, geçmiş olsun.
Sana da.
Sizinki bildiğimiz boşanmalara benzemiyor gerçekten. Zor durumda bıraktım seni galiba.
Yok, yok canım.
Çok mu kıskanç?
Yok, yok ne alakası var canım? Hem yani şey, niye seni kıskansın ki?
Bence de ama.
Hiçbir sebep yok ki. Yani seni kıskanması için hiçbir sebep yok ki. Ne alaka? Ne alaka seni kıskansın canım? Yok yok, merak etme sen. Yok öyle bir şey.
Ben artık şu kapıyı çalayım ha.
Çal, çal, çal tabii çal, çal.
Aa, anahtarını mı unuttu bu kız yoksa?
Fatih! Aa! Oğlum!
Geri mi getirmiş o yabaniyi yoksa Hafize? Ana! Fatih! Oğlum!
Kirvem.
Ay Kirven kurban olsun sana. Oy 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 gel bir öpeyim seni gel. Oy oy canım benim canım canım vay vay vay.
Hadi geçin geçin.
Hadi hadi.
Girin. Gir. Gir yavrum gir, ayağınla gir. Hadi.